Herkese günaydın. Ee, ben yine sabah kalktım. Saat dokuz buçuk on falan gibi. Ee, restorana geldim. Annemin yanına kahvaltı yapıyorum şu an. Kuzeyde şurada bir yerlerde. Annem mantı açıyor. Adayla Kuzeyde onun yanındalar. Ben dedim hemen bir kahvaltı yapayım, karnımı doyurayım, ilaçlarımı içeyim. Çünkü gelene kadar bayağı bir yoruldum. Yani o yüzden. Böyle anneciğimin ellerinden menemen patates kızartması. Öyle kahvaltımı yapacağım şimdi. Çok acıktım. Kendime gelemedim henüz daha sabah sabah. İlaçlarımı falan da içeyim. Ondan sonra inşallah ayılırım ben de. Manzaramı da göstereyim. Bugün yine deniz felaket ya. Şey böyle kirli gibi duruyor. <laughs> Bayağı kötü duruyor. Karşıdan Sinop görünüyor. Görüyor musunuz orada? Ama deniz çok kötü ya. Simit aldım ben de gelirken. Buranın bir simidi vardı. Simitlisi var. Çok meşhurdu da. O artık hiç güzel yapmıyormuş. O yüzden öyle işte. Bu arada yarın dönüyoruz. Ee, yani bugün son günümüz aslında. Yarın memlekete dönüyoruz. Çok çabuk geçti. O ne?
Poşet almış. Aldığı poşete bak. Hem pahalı hem de de bunu almış.
Para burası. Güzelmiş.
Ulan diyor, ben de diyor, niye bu kadar pahalı koku diyorum diyor orada.
<laughs> Hı. Çok çabuk geçti ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu tatilden. Şimdi yine İstanbul'a git. Eve tıkıl kal. İstanbul'da hiçbir yere gidemeyiz zaten. Otururuz evde. Sadece Kuzey'in okulu var işte. Okula gidip geleceğiz. Onun haricinde de hiçbir yere gidemeyiz.
Baba, ye. Ye. Papa. Papa, ye. Papa. Ye, ye. Ye, ye. Ye, ye. Ye, ye. Ye, ye.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ben kahvaltımı yaptım. Oturuyorum şimdi böyle. Oturuyoruz hep birlikte. Ama bugün çok kötüyüm. Aşırı derecede midem bulanıyor. Çok halsizim. Bayağı bugün kendimi kötü hissediyorum ya. İnşallah yarın böyle olmam, yoksa yolda bayağı bir mahvolurum yolda.
İkinci günden bildiriyorum. Çünkü dün hiçbir şey çekemedim. <laughs> E, dün yine fenalaştım. Bu bende böyle oluyor. Bir gün çok iyiyim, ertesi gün çok kötüyüm ya. Yani böyle kafamı kaldıramıyorum. Tansiyonum düşüyor. Böyle aşırı derecede midem bulanıyor falan. Öyle bir şeydeyim. Ee, sebebini hiçbir şekilde bilmiyorum yani. Tansiyonum düştüğü kesin tabii, orası ayrı da. Ee, mesela bugün çok iyiyim. <laughs> Bugün kendimi böyle bayağı enerjik falan hissediyorum. Ondan sonra tamam. Öyle ee, oturdum şimdi. Yani öyle gerçekten bir gün çok iyiyim, bir gün çok kötüyüm. Ee, bugün de burada son günümüz, artık gidiyoruz. Sabah yine buraya kahvaltıya geldim. Ee, kahvaltımızı yaptık. Erken saatte geldim. Yine saat dokuz buçuk falandı. Böyle biraz takıldım burada. Şu an yine çok midem bulanıyor. Konuştukça midem bulanıyor ya. Çok enteresan. Niye öyle oluyor anlamadım yani. Neyse ki bugün kendimi iyi hissediyorum dedim. Yani dün eğer o şekilde olsaydım büyük ihtimalle e, yola gidemezdim ya. Yani iptal ederdim bileti. Çünkü gerçekten yola, hani on saatlik yol çekebilecek seviyede değildim. Çünkü otobüsle gideceğiz. Çekemezdim. Ve gece saat on bir gibi falan uyumuşum. Saat üçe kadar uyumuşum. Böyle uyumak değil aslında bayılmışım falan yani o derece. Öyle işte şimdi çayımı içiyorum. Biraz daha takılırım. Saat şu an bir. Daha valizimi hazırlamadım bile. O kadar rahatım. <laughs> E, otobüsümüz akşam saat sekizde. Şimdi e, eve gideriz işte. Saat bir saat daha burada otururum. Bir saat sonra eve giderim. Valizimi toplarım. Eşyalarımı toplarım güzelce. Ee, buradan giderken tabii bir sürü şey götüreceğim. <laughs> Yine her zaman olduğu gibi hep öyle olur ya, anne evine gelirken böyle bir tane valizle gelirsin ama geri dönerken böyle işte bir sürü valizler, koliler, işte bir sürü ıvır zıvırım olacak işte, mantısından tutun da ee, her şey ne var. <laughs> Reçeller, işte pekmezler falan. Öyle bir sürü şey alacağım götüreceğim. E çilekli süt diye aldınız. Onları niye aldınız? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yok yani gerçekten. Bir saattir beynimi yedi çilekli süt, çilekli süt diye. Bak şu aldıklarına bak. Burada da çok güzel <laughs> çiçekler var ama bilmiyorum ki bunlardan da çalsam mı acaba? İşte buradaki kadar güzel olur mu bilmiyorum yani. Evde bir de balkonum da kapalı. Yani hadi aloe veralar falan bir şey olmazsa. Bu telgraf çiçeği de aslında şeyde içeride duruyor. Ona da bir şey olmaz. Şuradaki çiçekler de çok güzel.
Ama neyse, önce bir bunları büyüteyim de. <laughs> Hızlı bir şekilde valizimi hazırlayacağım. Daha hiçbir şey hazırlamadım. Hiçbir şey koymadım. <laughs> Ve beş saat sonra gidiyorum. Saat şu an üç. Benim e, otobüsüm yedi buçukta. sekize çeyrek kala falan yani. Ve daha hiçbir şey hazır değil. Neyse şimdi hazırlarım öyle hızlı bir şekilde. Zaten bir saatte falan bitiririm her şey.
Bu çıktı, bu çıktı taktım. Demek ki çıkıp da takılıyor mu?
Aferin sana. Şimdi gidip yukarı çıkayım, valizimi hazırlayayım.
Anne diyor. Anne. Kuzey bak, kuzey bu, kuzey bu bak.
Her şeyi böyle ayarladım. Şöyle. Şimdi hepsini valizlere koyacağım. Benimkini buna, Kuzey'inkini de buna. Daha koliler falan var.
Bu adam bu.
Onları da alacağız tabii.
Bak bak kuzey bak.
Şimdi şunları bir yerleştireyim.
Bir dakika açmıyor bu, açmıyor.
Ne yapıyorsunuz orada?
Oyun oynuyor.
Ne oyun oynuyorsunuz? Kırmaca oyunu mu? Meloşum. Duymuyordu. <laughs> Biz valizimizi hazırladık. Şimdi çıktık. Böyle Uğur'un gelmesini bekliyoruz. Kavga etmeyin oğlum. Ne oldu? Çocuklar çünkü evde durmadı. O yüzden biz de böyle kapının önüne çıktık, orada bekliyoruz.
<laughs>
İnşallah. <laughs> Saat şu an yediyi yirmi beş geçiyor. İşte yaklaşık yirmi dakika sonra otobüsüm. İnşallah yetişeceğiz.
İnşallah.
<laughs> Yetişiriz ya, bir sorun olmaz.
Hayırlı yolculuklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Tekrar yine beklerim seneye. Üç kişi olarak.
Seneye inşallah. İnşallah üç kişi olarak geleceğiz.
İnşallah hayırlısıyla.
Hello.
Allah hayırlısıyla doğum yapmayı nasip
Bakalım. Ciyak ciyak ağlayan bir
Ölmedi, no, ölmedi.
etsin.
bebekle. Amin. Ciyak ciyak ağlayan bir bebekle geleceğim inşallah. <laughs>
Peki.
Ben öyle umut ediyorum. Ama inşallah size benzemez ya.
No, ölmedi.
Size benzemesin yani.
Oh, no.
Sizin kadar yaramaz olmasın.
No, no.
<laughs> Ve uslu olsun, sakin olsun, olur mu? Ne oldu?
No.
Babaya gidiyoruz, sevindin mi? Sabahtan beri babama gidiyoruz, babama gidiyoruz diye çok mutlu. Özlemiş babasını. Özledin mi babanı? Oğlum özledin mi babanı? Söyle.
Yeah. No.
Özledin mi?
No.
Özlemedin mi?
That's it.
Hmm, çok özlemiş.
Çıktı çıktı.
<laughs>
Güzel tepki verdi.
Çok özlemiş gerçekten. Evet, çok güzel tepkiler veriyor canım oğlum benim. Ada sen ne yapıyorsun?
Şey çıktı.
Nereye çıktın? Bir şey söyleyeyim mi? Sana bunları büyütünce, büyüyünce hep izleteceğim, biliyor musun?
Ne?
Sen büyüyünce hep sana bunları izleteceğim.
Dayı gelecek.
No.
Dayıyı bekle.
Evet. Diyeceğim ki işte böyle bir kızdın sen. O kadar yaramazdın ki. Böyle durmuyordun yani. Ne oldu?
No.
Yine arıza çıkarttılar.
Ada. Gel.
<laughs> Neyse ben halledeyim.
Biz otobüse bindik şimdi. Ee, böyle bayağı bir hızlı gelişti yani olaylar. <laughs> Maskelerimizi taktık. Ateş ölçümlerimiz yapıldı. Ee, emniyet kemerlerimizi taktık. Yok. Göbüşte de emniyet kemeri takmak çok zor olacak. <laughs> Şöyle de emniyet kemerini taktık.
Whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready.
Şimdi gidiyoruz.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.